Mısın Mustafa? Bak şu endama, şu güzelliğe.
Mustafa abi.
Zaten kaşların Türkiye tarafından konuşuluyor. Şu anda ne olacak bilmiyorum yani. Yeni bir akım başlatacak olabilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bak doyamıyorum sana.
Açayım mı?
Aç.
Ya
Aç.
İnce olmasına rağmen kurumuş ya.
Hı.
Bir de ben inceyi seviyorum. Ama bunun yufkası da böyle bir tık kalın. Ama güzel.
Ama ben böyle bir nefes al, bir düşün. Fevri hareket etme. Gerçekten bugün hataya yer yok. Ver puanlarını.
Ben bugün stajyer yapacağım.
Yap.
1,
Birinci tabak 1 puan.
5,
İkinci tabak 5 puan.
1,
Üçüncü tabak 1 puan.
1.
Dördüncü tabak 1 puan. Üç tane birimiz var. Buyur şunu açalım. Bu tabağı çok beğenmediğini söyledin.
Beğenmedim onu.
Bir verdin.
Sebzeleri duruyor baksana.
Bakalım kim? Hazırsan kaldır. Gamze.
Beyhan teyze.
Alkışlarla gidebilirsin her an gerçekten. Yıldız gibi kayarsın, haberin olsun. Dördüncü sezon sana elendiğin günü hatırlatıyorum. Hı, değil mi? Güle güle geldi, ağlaya ağlaya gitti. İkinci birimiz burada. Beyhan Sultanım. Hazırsak bunun da sahibini öğrenelim. Bak yine öyle akıtma suratını. Hiç üç verirken dan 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 verdin vallahi puanları. Hadi aç. Aleyna. Bir rakibi de öyle bir şey oldun. Ama ben seni düşündüm. Gel Arzucum.
Ne oldu ha?
Vallahi yaşlı başlı kadınsın şimdi, korkuyorum bir şey olacak diye. Hoş geldin aşkım. Bence sen bu tarafına geç.
Ya!
Şöyle gel. Yok ben artık korkuyorum yani. Ha ben burada kalayım. Düşerse Arzu sen de diğer koluna gir aman. Bugün tam çünkü öyle bir gün. Ya Tuğba'ya ya Yeşim'e 5 puanı verdik. Arzu sen de tanık olmuş olacaksın bizim tadımlarımıza.
Sakince açalım.
İlaçlarını içtin mi? Baştan konuşalım. Niye içmedin?
Hiç içmedim bugün.
Neden? Niye yapıyorsun öyle?
İçmedim vallahi.
Hadi bakalım öğrenelim.
Aç.
Hadi siz açın.
Olmaz öyle, senin görevin o. Ben mi verdim 3 1'i? 3 tane bir, sıkı tut Arzu. Açıyorum. Açıyorum.
Hadi öleceğim ya.
Aç. Tım. Aç.
Yeşil.
Yeşil. Tamam, artık bir şey olmaz Arzu.
Hiç şaşırmadım.
Buldu ya. Şu an bir şey olmaz.
Ay vallahi yeşil. Tuğba'sın.
Kınalar yaktım kızıma, özenip aldım oğluma. Kınalar yaktım kızıma.